Kanalımın son zamanlarda aslında en sıkı takipçileri bu B T yüz bir adıyla veya bilişime giriş konularıyla ilgili konuları takip eden genç arkadaşlarım oldu. Sağ olsunlar, bu konuların devam etmesi için bana oldukça yorumlara da yazdınız. Teşekkür ediyorum. Biraz sizi ihmal ettiğimin farkındayım. İnşallah önümüzdeki günlerde biraz daha bu konulara değinmeye çalışacağım. Şimdi bu serinin devamında yarım bıraktığım konudan devam ediyorum. Sanallaştırma konusunun videosunu çekmiştik en son. Sanallaştırma işimizde olmazsa olmazlardan biri, çünkü birçok deneyeceğimiz yazılımı, uygulamayı sanallaştırma araçları üzerinde deniyoruz. Sanal ortamlarda deniyoruz. Ben de zaten size bu anlatacağım birçok e, konsepti, içeriği sanallaştırma üzerinde anlatacağım. Geçen sefer VMware'in V L C Player'ını kurmuştuk. Bu sefer Oracle VirtualBox veya direkt VirtualBox diye yazayım. VirtualBox da free bir yazılım. Tamamen ücretsiz. Dediğim gibi Oracle'ın VirtualBox, V M VirtualBox diye geçiyor. Buradan download, nereden nasıl download edeceğinize de şöyle bir bakalım. Download VirtualBox. Burada Windows için, O S için yani MacBook'lar için ve Linux dağıtımları yer alıyor. Ben Windows için dedim. Direkt indiriyor. altı bir dört bir. Bunu zaten indirmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Evet. O yüzden tekrar indirmiyorum ben. Siz indirip oradan kuruluma başlayabilirsiniz. Ben de direkt buradan başlıyorum. Kurulumda çok fazla ayar istemiyor diye hatırlıyorum. Evet, burada neler? U S B support'u varmış. Güzel. Virtual Networking olmazsa olmaz ihtiyaçlarımızdan. Bunun detaylarına e, bir başka videoda değineceğim. Şu anda sadece kurulumunu anlatmak istiyorum. Ne kadar yer kapladığını vesaireyi söylüyor. Ben direkt C'ye olduğu yere kuruyorum. Siz isterseniz taşınabilir diskinize veya başka bir diske kurulum yapabilirsiniz. Menülere gelsin. Dosya etkileş, e, dosya uzantılarını menülere gelsin vesaire. Bu temel ayarları ben kullanacağım.
Bu kurulum geçici olarak e, network ayarlarınızı durduracaktır. Bilginiz olsun diyor. Yani e, bağlantınız kopabilir kısa bir süre için. Sadece uyarmak için, yani o ciddi bir sorun değil. Driver'ları yükleyeceği için driver'ların yüklenmesi sırasında bağlantıyı kesecek. Gördüğünüz gibi herhangi bir böyle detay ayar seçim burada yok. Daha çok sanal makineler oluştururken işimize yarayacak. Bir güvenlik sorusu sordu. Bunu geçiyorum. Evet, kurulum işlemi tamamlandı. Direkt e, kurulumdan sonra uygulamayı açayım mı diyor. Aç dedim. VirtualBox yüklenmiştir. Tools, Preferences vesaire. Şöyle bir menüleri gezelim kurmuşken. Virtual Media Manager, Host Network Manager. Menüleri oldukça güzel yapılmış, detaylı. Size burada Machine, yeni bir işletim sistemi yükleyeceğiniz zaman burayı seçiyorsunuz. Tools'lar, Welcome Media Network, aynı şeyler menü olarak. Preference, uygulamanın ayarları, dil seçenekleri, network seçenekleri. Çok fazla seçen, yani seçmenizi gerektirecek bir şey yok zaten. New şu wizard gibi duruyor. Bu da wizardsız direkt ekleme şeklinde yer alıyor. Bir sonraki videoda zaten bir sanal sunucu kurup onun kurulum işlemlerini birlikte yapıyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.